Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tahinli kurabiye hazırladım. Eğer tahin seviyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin derim. Yoğurma kabımıza öncelikle iki yüz gram tereyağı ya da margarin alalım. Devamında bir çay bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı tahin ekleyelim. Tahin miktarını az kullanıyorum çünkü acılık veriyor. Bir yumurtanın sarısını ilave edelim. Beyazını dışına kullanacağız. Yarım çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. Ve son olarak da bir paket vanilya ilave edip güzelce karıştıralım. Yoğuralım yavaş yavaş. Ee, unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Birdenbire eklemeyelim yoksa hamurumuz sertleşir. Güzel bir kurabiye elde edemeyiz. O yüzden yavaş yavaş yoğurdukça, kıvam aldıkça ekleyelim. Ben bu ölçülere üç su bardağı un kullandım. Benim hamurum üç su bardağı unla gayet güzel kıvam aldı. Ama sizin unun markasına göre ya da ne bileyim yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. O yüzden hani kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben size yaklaşık bir ölçü vermiş olayım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Buna özen gösterelim. Kesinlikle yumuşak, güzel bir hamur olsun. Şu an gördüğünüz gibi evet, yumuşaklığı bu şekilde olması gerekiyor. Yoğurduğumuz hamurumuzu e, fır, e, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz arkadaşlar öncelikle. E, yumurtanın akına ve daha sonra çekilmiş ceviz içine batırıyoruz. Bütün hamura aynı işlemi yapıyoruz. Öncelikle yumurtanın akına, sonra da cevize batırıyoruz. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında, buna dikkat edelim, kesinlikle ısıtılmış olması gerekiyor yoksa kurabiyeleriniz güzel olmaz, yayılır. Ee, şu an gördüğünüz gibi kızarmış şekilde alıyoruz. Pişmiş hali bu arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum, bu tarifi denemelisiniz. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.